Ne yapıyorsun baba?
Mercimek sayıyorum. Ne var bunda?
Yemek mi yapacağız baba ya?
Yemek mi yapacağız? 1, 2, 3, 4. Amma da zor iş bu ya. Neyse. Cancağızım yarın 10. sınıflara mol anlatacağım da. 1 mol Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. Atomlar çok hafif ve çok küçük tanecikler olduklarından onlara direkt saymak, direkt tartmak çok zor işlem. O yüzden burada nohutu da sayamadım. Mercimeği de sayamadım. Biz 1 mol atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom şeklinde kabul ediyoruz. Ve kimyada ölçü birimi olarak mol kullanıyoruz. Şimdi gel şöyle. Bir tane mercimekle bir tane nohutun kütlesi aynı mı? Değil. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane mercimekle 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane nohut 1 mol. Yani bunların molü eşit olduğunda taneciklerinin sayıları da ne olacak? Eşit olacak. Ancak kütleleri birbirine ne olmayacak? Eşit olmayacak. Kimyayı parçalamaya devam. İşiniz rast.